Herkese merhaba. Bu ilk vlogumuz olacak. Bugün eşim de ben de boşuz. Sabah çok erken saat şu an. Derin okula gitti. Şimdi ortalığı topladım. Bir kahvemi yaptım. Perişan vaziyetteyim. Cilt bakımı yapıp makyajımı yapıp giyinip önce eşimle kızın okuluna gideceğiz. Ondan sonra da belki kahvaltıya falan gideriz. Bir bakalım. Görüşürüz. Şimdi yüzümü önce yıkadım. Şöyle söyleyeyim. Sabah şu Ionic Centella Bubble Cleansing Foam'la yıkadım. Bu çok güzel bir ürün. Çok nazik. Hiçbir şekilde cildinizi böyle ne derler kurutmuyor. Ben bayılıyorum. Gündüzler için mükemmel bir seçim bence. Üstüne ay şunu açtım. Ama ha, bu o kadar yoğun ki bu normalde tonik olması lazım. Yani bakar mısınız? Yok yani. Bu kadar. Şöyle esans gibi. Sonra beta glukan başladım. Ondan süreceğim.
Göz kremi olarak bu Filorga'nın göz kremini kullanıyorum. Gayet güzel nemlendiriyor. Güzel bir yapısı var. Yoğun, içeriği temiz, güzel. Şöyle nemlensinler. Makyaj yapacağım çünkü. Tree Water Jelini kullanacağım. Bunu da böyle bayağı bir bitirdim. İlk başlarda hiç sevmedim ama şu an beta glukanla inanılmaz güzel oldu. İnanılmaz. Demek ki öncesi ve sonrası da önemliymiş. Şimdi biraz bekledim, geldim. Caudalie'nin Vinosun Ocean Protect'ini kullanacağım. Bu güzel bir ürün. Yani bayağı böyle likit bir ürün. Ama hiç böyle beyazlık falan bırakmıyor. Makyaj öncesi de çok güzel bir base oluyor. Seviyorum. Bitmek üzere. Ama onu açınca dik tutun çünkü böyle bayağı gördüğünüz üzere gidiyor yani. Gündüz cilt bakımı böyle. Şimdi kızın okuluna gidiyoruz. Değil mi?
Evet.
Bakalım çocukla ilgili ne söyleyecekler. Bakalım Minnoş'um ne yapıyormuş okulda. Bir yandan da dudağını nemlendirmeye çalışmak. Acaba İrem bunu döker mi? Çok güzel.
Yoruldum. <laughs> Bisiklete bindik. Yarın bacaklar yanmaya görsün. Ha? Kocamdan ses çıkmıyor.
Efendim?
Yarın bacaklar döm yanmaya görsün.
Bacaklar mı yanar artık, başka yer mi yanar?
Ben bilmem. Biz bir kahveyi, bir tatlıyı hak ettik. Lakin kahvaltımız çok kötüydü. Değil mi?
Aynen yani çok kötüydü.
Berbat bir kahvaltı.
Yani bir tek çay içebiliriz belki, başka da bir şey yapılmazmış.
Yok. Yani adamlar
Göl çok güzel, hava çok güzel ama kahvaltı gerçekten yani menemen çok kötü.
menemene ay dikkat et.
Menemeni biraz yedim ama patates kızartması ekstra söylediklerimiz çok kötüydü.
Çok kötüydü.
Aslında ben bilgi vereyim ya hemen insanlar izlerse. Biz Eymir'deki göle gittik. Tabii bizi almadılar, giriş kartımız yok diye arabayla. Sonra eşimle bilmediğimiz için baktık oradan bisiklet kiraladık. İki bisikleti çok kötü, iki tane bisikleti saati 100 liradan kiraladık.
Soldan.
Vitesi geçmeyen bisikletler arkadaşlar saati 100 lira. 4 kilometreye kadar bisiklet sürdük. İçeride Eymir Bağ Evi diye bir yerde gölün tam dibinde kahvaltı yapmak istedik. Çok acıktık çünkü. Bir kahvaltı tabağı söyledik. 250 TL'ydi. Yani büyük bir servis tabağı kadar içinde bir yumurta, biraz peynir, domates, salatalık geldi.
Bir kişilik yani iki kişilik değil.
Pişiler geldi, yani çok küçük ama pişiler. Fakat pişiler yani çok kötüydü.
Yağ çekmiş. Tabii ki yedim.
Yani evet, eşim çok acıktığı için yedi.
Yedim. <laughs>
Ben yemedim. Bal vardı çok acık, bir kaşık kadar falan. Onun haricinde tabii menemen söyledik.
Ben pişileri bandım balı.
Olmazsa olmaz sabah kahvaltısının. Eşim bir de patates kızartması istedi.
Acıkmıştım.
Patates kızartmasının yani birazını ben yedim ama geri kalanını ördeklerle kuşlara attım.
Ördekler yedi.
Günah olmasın diye. Çünkü yiyemedik.
Neyse onlar da beslendi, boşver.
Ekmek poşetin içerisinde geldi.
Evet ya.
Neyse yani 450 TL ödedik bu, yani yiyemediğimiz hiçbir şey, yani yiyemedik hiçbir şey.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Menemenin üzerine karabiber koymuş. Ama yani karabiberi böyle parça parça boca etmiş. İçine düşmüş böyle löp löp.
Yani karabiberin bence kapağı açılmış herhalde. <laughs>
<laughs> Çok. Yani bilmiyorum hani karabiberli menemen.
Yani
Hadi pul biberi koyarsın da karabiber nedir?
evet. Evet, yani kahvaltı olarak hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz ama doğa, gezmek için çok ideal bir yer.
Çok kötü.
Eğer arabanız varsa, bir de bisikletiniz varsa takma aparatıyla gelip çok güzel yanınıza kahvenizi, sandviçinizi alıp çok güzel bir yer.
Kafa dinlemeye. Keşke kışın da gelebilsek ama yol çok böyle dik yamaç olarak iniyor. Herhalde kışın gelinmez buraya. Ama kar yağdığı zaman da inanılmaz güzel olur gelinebilirse. Onun haricinde kesinlikle kahvaltı yapmayın. Bisiklette kesinlikle kiralamayın. Kiralayacaksanız da çok deneyin bisikletleri.
Siz bence gitmeyin.
<laughs> Yok gidin ya, çok güzel.
<laughs> Siz gitmeyin.
Bence en iyisi arabayı park edip, biz çok yorgun olduğumuz için öyle şeysiz gittik yani, spontane oldu böyle bir anda gidelim diye. Alışveriş merkezine gitmek istedi eşim. Ben de burayı görmek istedim. Bir dahaki sefer eşofmanla gelir, gezeriz. Yürüyüş için çok güzel bir yer. Ama sakın bir şey yemeyin.
Biz şimdi bir kahve içmeye gideriz.
Saygılar.
Bir tatlı yeriz. Emre tiramisu yer.
Ya bilmiyorum yani kahve içerim ama. Ha, kahvem var benim.
Bakacağız. O kahve buz olmuştur Emre.
Fena değil. <laughs>
<laughs> Buz olmuş.
Yo, iyi, iyi.
Neyse. Biz eve geldik. Ama gerçekten yorucu bir gündü yani. İnanılmaz. Bu bisiklet misiklet bana göre değilmiş. O kişi ben değilmiş. Şimdi bir Sephora'dan alışveriş yaptım. Videoyu kapatmadan bir de onu göstereyim size istedim. Sizi şöyle bir yerleştireyim bir saniye. Allah. Başlayalım. Şimdi Cosmed'in bu iki ürününü aldım. Bir tanesi miseler suyu. Bunu hiç kullanmamıştım daha önce. Göz makyajı temizlemek için bu çift baz olanlardan değil. Normal böyle işte su olanlardan. Yani çok böyle bir şey beklentim yok. Aman işte gözümün makyajını mükemmel derecede çıkarsın falan gibi beklentim yok. Çünkü zaten yağ bazlı temizleyici kullanıyorum. Bu böyle aşağıda kalanları hani temizlemek için aldığım bir üründü. Deneyeceğim. Fiyatı çok uygundu. Bir de indirime girince daha da bir uygunlaştı.
Bir de mandelik asit aldım. Mandelik asit de bir AHA, tabii AHA türevi. Bunu da şu anda şey kullanıyorum. Günlük AHA, BHA içeren bir çok narin günlük asitik tonikler var. Onlardan kullanıyorum. O bitmek üzere gibi. O bitince bunu kullanacağım. Bunu da şöyle kullanacağım. Retinol aldım. Şunu da göstereceğim. Retinolle bir, yani beraber değil de aynı rutinde değil de şöyle bir şey düşündüm. Retinole başlıyorum. Şimdi retinolü ben ilk başlarda haftada 2 defa falan kullanırım. Bunu da araya 1-2 defa koyarım diye düşündüm. Ya da haftada 1, haftada 2'ye. Diğer günlerde de bu cilt bariyerini toparlayıcı etkisi olan ürünler kullanacağım. Daha sonra işte bu retinole alıştıktan sonra cildim. Retinolü ben haftada 3-4 güne kadar çıkartabiliyorum. İşte bu da geriye kalan haftada 2 güne aslında 5 günlük, 6 günlük rutini bu şekilde tamamlamış oluyorum. O yüzden aldım bunu. Yani kışın tamamen bu cilt bariyerini yenilemeye ayırıyorum. Başka şimdi Drunk Elephant'tan şöyle retinollü 2 tane ürün aldım. Bir tanesi retinol krem aldım. Bir tanesi de göz serumu aldım. Yine retinol içeren. Göz serumunun içerisinde aynı zamanda peptitler var. Bence bu çok başarılı bir ürün olabilir. Ben bunu bugünden başlayacağım denemeye. Çünkü retinol ve peptitler mükemmel çalışıyor. Ben bu hazır botoks etkisi de bitmişken buna bir şans vereyim diyorum. Aynı şekilde bu retinol krem de hiç daha önceden denememiştim. Bunu deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Eğer bu iyi gelirse, cildime bir sıkıntı falan vermezse bu bittikten sonra belki serumuna geçebilirim. Tester göndermişler. Polipeptit kremin testeri. Bu da çok güzel bir ürün. Bunu da bunun üstüne kullanırım yani peptitli olduğu için. Daha sonra yine Drunk Elephant'tan şimdi deodorant aldım. Bu deodorantı hiç kullanmadım daha önceden. Sweet Pitti Deodorant Krem. Bu mandelik asit içeren bir krem. Bunun da amacı, olayı bu koltuk altındaki kararmaları bayağı bir açıyormuş. Beyazlatma etkisi varmış. Yani bilmiyorum, hani şey kullananlar çok memnun ama hani tabii ne hani herkesteki o karartının geçme boyutu nedir tam olarak bilmiyorum. Hani ben de öyle çok böyle şey bir karartılık falan yok ama şimdi kış ayı varken hazır böyle kapalı giyiniyorken de bunu bir kullanmak istedim. Bilmiyorum yani bu mandelik asit de içerdiği için illaki bir şey yapar. Ne denir? Soyucu etkisi vardır. O cildi bir yeniler. Bence güzel olabilir yani, hiç bilmiyorum ama bunu bir deneyeyim bakayım. Ona göre bunun da bir yorumunu yaparım size. Son olarak da Too Faced'in bu bronzerını aldım. Bu aralar bronzerlara taktım ya. Vallahi bir sürü bronzer oldu evde. Değişik değişik kullanıyorum. Seviyorum. İlk defa aldım ben bu. Neydi bu? Chocolate Soleil. Oo, çikolata. Çok güzel kokuyor. Ay inanılmaz güzel çikolata kokuyor. Rengi böyle. Gel beni ye. Vallahi nefis.
Sephora alışverişimiz bu kadardır. Minicik bir Sephora alışverişi. Ama bayağı başarılı ürünler seçtiğimi düşünüyorum. Benim Sephora alışverişim de böyleydi. İstedim ki bu Sephora alışverişi de günü bitirelim. Çünkü şimdi saat bayağı bir geç olmak üzere. Şimdi ben bir yemek falan yapayım, edeyim. İşte Derin geldi, yedik, içtik falan derken zaten akşam olacak. Yatacağız. Sabahın köründe de kalkmam lazım. İşler güçler beni bekler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ilk vlogumdu. İnşallah beğenmişsinizdir. Mutlaka yorumlara yazın. Çok merak ediyorum çünkü sizin de yorumlarınızı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki vlogta veya bir dahaki videoda veya bir dahaki alışveriş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.